Sizlere yopmail vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, size elimden geldiği kadar yopmail vermeye çalışıyorum. Bugün size gene iki tane yopmail vereceğim. Dört tane var. İkisini bugün, ikisini yarın vereceğim. Arkadaşlar, çok geçmeden hesaplara geçelim. Arkadaşlar, birinci hesabımız bu. 11 var. Squeak Byron ve Griff, Edgar, Max. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 25 like atarsınız. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Elf Penny var. Kostüm. Şöyle bakalım. Aa, bir dakika bir dakika. Bir tane daha kostüm var burada. Burada. Bunu sevenler girsin mesela. Firmanın yok. Kimi var ki? Değil mi? Neyse. Adam bağlandı. Niye bağlanıyor? Girelim. Arkadaşlar, 50 abone özel size artık yüzümle video atacağım. Yani yüzümle çekeceğim. Yüzümü göstereceğim. Bakmıştık buna. Çabuk bakmam lazım. Tüh. Tamam diyecektim adam girmesin diye. Arkadaşlar, siz bakarsınız değil mi? Ya da dur ben göstereyim. 32 karakteri vardı. 24 rütbe yapmış. Amber. Girme oğlum bir ya. Amber Max değil yani, bir yıldız gücü yok. Ama var mı? Var yani. Göstereceğim onun ben inadım. Tüh. Durun, bir tane sürpriz var. Sanırım o bu odaydı ya, öyle hatırlıyorum. Bu oda değildi ya da bilmiyorum. Hadi bakalım. Ran tan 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 tan. Akıncı Bo var. Mike.
Oo. Kostüm bırak. Bırak, bırak. Başka kostüm var mı? Yok. Böyle. Aa. Neyse arkadaşlar, size şimdi bunu yapma halini göstereyim diyecektim. Ya adam girdi gene. Hesabına da Emir. Bir dakika. Arkadaşlar, az önce oyundan attı. Siz de görmüşsünüzdür. Benim oyundan attı. Neden attı ben de anlamadım. Yok mahalle göstereceğim, göstermiyor. Tövbe tövbe. Girme bari. Girme hesaba. Bir dakika. Ya şu yok mahalle gösteremeyeceğim ben. Gösteriyorum, gösterdim gitti. Umut 54 yopmail ekyopmail.com. Arkadaşlar, şimdi öbür hesaba geçelim. Arkadaşlar, öbür hesaba geçtik. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Roblox videoları atmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Atarım YouTube'a Roblox videoları. Yani ben de çok atmak istiyorum. Ne bileyim, Car Parking nasıl yüklenir, öyle şeyleri göstermemi istiyorsanız kanalıma abone olun, like atın. Yorumlara da yazın deyin. Yani pardon. Yapın deyin de Bella var. Yap deyin. Bir salmadı ki, bir salmadı ki. Bir salmadı ki. Dur bakalım. Bella, Colette. Bunu vardı sanırım. Yokmuş. Aa, Tara çıkarmış. Bir seviye. Belki yeni çıkarmış. Ama 8 rütbe. Aa. Daryl'ın iki tane kostümü var. Tıknaz Daryl ve Mega Daryl. Zaten bu Daryl herkese var neredeyse yani ilk yere başlayanlarda yok. Sıfır kupadan başlayanlarda yok da. Oh, oh, oh. Kırmızı büyücü Barley.
Bunu da yaptıktan sonra videoya bir son verelim. Bunda da var kostüm. Hop. Hoppa. Böyle. Arkadaşlar kanal, bir dakika, şimdi yopmail'ini göstereyim. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yapmayı gösteriyorum. Gösteriyorum. Gösterdim gitti. Hammadde@yopmail.com. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Roblox videoları gelmesini istiyorsanız aşağı yorum yapın. Roblox videoları atarım size. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.